Ziraat Bankası Genel Müdürü'ne göre bir milyar dolar. Bir başka bankanın genel müdürüne göre bir milyar yedi yüz elli milyon dolar para o gece döviz, o gece yüksek kurdan bozuldu. Şimdi on iki buçuk lira olan dolar o gece on yedi on sekiz liradan bozuldu. Bu ne demek? bir milyon doları on sekiz liradan bozduran, mutlu, gözlerinde ışık saçan insan sabah on üç liradan doları geri aldı ve bir gecede bir milyon doları olan için söylüyorum, üç yüz seksen dört bin dolar artı bakiyeye geçti. Bunların gözlerinde ışık var. Bunu bir milyar dolar olarak düşünürseniz o gece ayın yirmisinde Bakanlar Kurulu sonrası yapılan açıklama öncesinde ve ertesinde üç yüz seksen dört milyon dolar birileri havadan para kazandı. Peki bu zarar, bu fatura kime? Bu da seksen dört milyona. Değerli arkadaşlar, şimdi birinci günah dövizle borçlanmaydı. Hatta sadece o değil, otoyol, hastane, köprü, havalimanlarının inşaatlarının döviz garantili olarak verilmesiydi. Döviz garantili geçiş, yatış, kalkış, iniş garantisi verilmesiydi. Şimdi vadeli mevduata döviz garantisi geldi. Bu da ikinci günah. Ve bedeli birincisinden çok daha ağır bir günah. Birinci günahın bedeli, tekrar söylüyorum, sadece iki bin yirmi bir yılı için bir trilyon T L. Bütçenin yarısından fazla. Bu günahın bedeli ne dersen, bizim çocuklar onu hesaplayamıyor. Bu daha büyük risk taşıyan bir günah. Şimdi peki dövize e, kur korumalı T L vadeli mevduata döviz garantisi veriyorsun. Adamın bankada parası var. Diyorsun ki sen bu parayı dövize çevirirsen hem faiz alacaksın hem kur yüksek olursa farkı alacaksın. Her şeyi dolara bağladı. Erdoğan, asgari ücret de dolara bağlayıver bir zahmet. Emekli maaşlarında şimdi açıklanacak dolara bağlayıver bir zahmet. Memur maaşlarına yapılacak zammı da dolara ba- bağlayıver bir zahmet. E pes ama yani. Burası bağımsız Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Türk parası bu devletin ve milletin namusudur, şerefidir. Bir ülke kendi parasını bu kadar ayaklar altına alabilir mi ya? Alınır da buna kimse itiraz etmez mi?